Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Merhaba arkadaşlar.
Erdem'le bugün Survival bugün de bölümündeyiz. Erdem'in kusura bakma lazım. Erdem yazma lan. Erdem niye atıyorsun?
Lan kanka chat'tekiler silinsin diye. Ne oldu ya?
İğrenç. Sesini kapa Erdem.
Niye?
Bağırdın ya. Annene bir şey diyorsun sandım.
Yok yok. Arkadaşlar sesim mükemmeldir.
Hayır.
Onu söyleyeyim en baştan. Yani benimle kapışmaya çalışmayın. Berat.
Ha.
Berat.
Ha.
Sancaklı amacı nasıl olacak?
Bekleyeceğiz. Arkadaşlar ben proyum, o yüzden hiç ölmem.
Evet arkadaşlar Berat asla ölmez.
O yüzden az önce öldüm. FPS kaç?
Arkadaşlar.
9.
Nasıl? Oo, 12.
13, 15.
Uçuyor. Uçuyor.
Arkadaşlar ben evi büyüttüm.
Maşallah.
Hem de tek başıma yoruldum.
Berat neredesin?
Evdeyim. Ben şey yapacağım. Tarla yapacağım.
Berat! İnanamıyorum.
Ne oldu? Lan Erdem ya. Ya Erdem. Bak. Kaşınma. Kaşınma. Yes.
Nerede lan?
XP'ler bana geldi.
Nerede lan? Öldür lan. Öldür. <laughs>
Erdem. Game mode.
Ha Berat, Berat, Berat.
Lan kendi Erdem sen spawn ettin değil mi? Ben öldüm.
Evet. Öldür. Arkadaşlar kusura bakmayın, yapmak zorundaydım Berat'ı salak gibi öldürünce. Lan netherite kılıç silmeyi unuttum.
1 2 3. İnşallah olacak.
Berat bir sürü arbaletim var.
Ver. <laughs> Bana çıkmadı.
Bak. Berat iki tane attım, birleştir kullan.
Yeah.
Acaba canı kaç?
Berat beton nasıl yapılıyor?
Beton.
Hı hı.
Betonla yapılıyor.
İnanamıyorum.
<laughs> İnanma zaten. Biliyorum. Söylemiyorsun. Kaçma Erdem.
Berat öldürürüm bak, yapma.
Game mode'da mısın Erdem?
Hayır değilim.
Kaç canım var Erdem?
Aa,
Nişan al gelişimi yapacağım Erdem.
yapamazsın.
Nereye gittin lan?
Hadi adam beni korudu.
Sen madene mi gittin acaba? <laughs>
Berat ölme lan sakın.
Evet. Aa Erdem. Erdem.
Ha?
Koru beni.
Kardeşim atlamasaydın.
Dur yukarı çıkayım kumlarla.
Çık.
Ya Erdem. Erdem. Erdem bak.
<laughs>
Yanarız Erdem.
Hayır.
Artık çıktım ki.
Hayır. Berat sen bittin oğlum.
Erdem kum koyamıyorum. Heh.
Berat senin hayatın kaydı ha şimdi.
Niye?
Erdem Erdem.
Hayır.
Erdem Erdem.
Hayır olamaz. O büyük kehanet. Erdem vurma Erdem.
Tamam tamam. O Enderman.
Enderman.
Berat, Berat üstümü niye kapattın? Berat öldüreceğim lan seni.
Şunu kapat.
Gel lan buraya. Berat vursam yok olursun ha. <laughs> Lan ne vuruyorsun?
<laughs> Allah.
<laughs> Ne vuruyorsun? Gel lan buraya.
Arkadaşlar Erdem.
Kakizatın gazabı.
Neredesin lan? Arkamda mısın? Bakayım arkamda mı?
Asıl sen neredesin oğlum?
Ben kayboldum.
Harbiden kayboldu çocuk.
Aslında kaybolmadım. Nerede olduğumu biliyorum.
Lan neredesin Berat Azam?
Aha kolaydı.
Aşağı mı? Aşağı mı atladın lan?
Öldüm Erdem.
Berat hayır. <laughs> Yapma yanarız.
Erdem yokum ben şu an.
İnanamıyorum.
Tabiye inanma.
Önümde değilsin, inanamıyorum.
Nasıl da?
Lan öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim. Merak etme.
Nasıl buldun lan beni? <laughs>
TP adam.
Ya. Onun da. Erdem öldürme Erdem. Gel gezelim.
Tamam. İnşallah köy buluruz. Hoca, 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 hoca.
Erdem beni kesinlikle korumalıyız.
Evet.
Lan.
Berat bir şey diyeceğim. Berat evde baskın yesek şu an görmeyeceğiz ki.
Evet.
Ve baskın da kendi kendine bitecek öyle.
Ve kazanacağız.
Hayır. Ben eğer istiyorum.
Niye? He. Erdem atlasana direkt ya, Allah Allah. Enayi misin?
Berat çok vurasım geldi.
Hayır.
Kürekle ama. Tahta kürekle.
He.
Kageizada!
Lan canım gitmedi. <laughs> Erdem benim de çok vurasım geldi. Yumrukla vuracağım.
Yarım canım vardı zaten. Berat tepeli mi seni?
Ölecek misin? Niye?
Kanka gece.
Hayır. TP'len.
Lan Berat ikinci sancağı koymadın mı?
Hayır. İkincisini koydum. Birincisi bende.
Kırıp. Berat TP'liyorum seni.
Tamam.
Ölmeni göze alamam. Kusura bakma. Berat ölmeni göze alamam. <laughs> Arkadaşlar nasılsınız?
İyiyiz Erdem, sen nasılsın?
Arkadaş mısın sen?
Bilmem. Belki öyleyimdir Erdem.
Sen beyinsizsin. Oh yeah.
Erdem ölüyorum. Düşüyorum.
İnanamıyorum Berat adam yapma.
Yanarız mı?
Yanmayız da yanarız.
Erdem atlıyorum.
Atla.
Uy.
Berat!
Ay atla dedim.
Ya Berat!
Ne? Erdem zaten gelmeyecekti. Boş ver. Ah! Ulan oyun kasıyor çok fena. O zaman sen öldür Erdem.
Neredesin sen?
Ben gidiyorum. Ya yapma. Ben öldürmem. Ya Erdem ya. Ya ciddiye alamıyorum ki, tahta kürek yapıyorum.
<laughs> Bana tahta kürek veriyor. Ne dediğim?
Kageyiz adam. Erdem gel köy bulalım Erdem. Oyun kasıyor zaten şu an. Güzel.
Berat hızlı gitmeni sağlayacağım.
Lama. Lama.
Berat hızlı gitmeni sağlayacağım.
Nereye?
Hızlı git. Hızlı git.
<laughs> Ya vuramıyorum da.
<laughs> Hızlı git.
Dur Erdem bekle.
Berat hızlı git.
Erdem bir şey yapacağım dur.
Hızlı git.
Ya bir şey yapacaktım ya. Ben kendimi öldürdüm.
Hızlı git. Hızlı git.
Ya Erdem vurma vurma vurma.
Hızlı git.
<laughs> Al.
Hızlı git.
Elmasını verir. <laughs> Lan uçamıyorum. Ben artık yaşlı Betsy. Erdem. Lan. Tam nişan da yap.
Esra yedi. Esra yedi. Hurra.
Ben Everest'e çıkıyorum.
Everest'te ilk ben çıktım.
Ya acaba neden?
Oh yeah.
Başarım aldınız Everest'e çıkmak. Ya Erdem.
Berat al, Everest'te çıktın. Tamam şimdi in yeter. Çok durdun.
Erdem yapma, yanarız. Erdem yapma, öleceğim.
Öl. Esra yedi. Hurra.
Kulağımız kanadı Erdem, sus.
Yarı yarı dur dur. Arkadaşlar kulağınız kanadıysa artı bir
Görsünler. Oh yeah, Everest'e çıktım.
başarım kazanıldı. Everest'e tırmandınız. Tebrikler.
Lan. Lavda su. What? He. Bakalım. Dın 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 dın. Ben var ya tilki bulurum.
Arkadaşlar nasılsınız?
İyi zaten. Lan ne yapacağız? Hiçbir şey bulamıyorum. Dün her şeyi yaptık.
Ben de bunu. Berat beynim yetmiyor.
Benim de. Arkadaşlar bize değil.
Yok çünkü.
Arkadaşlar. Ha Erdem.
Heh.
Neyse dur şu an söylemeyeceğim.
Söyle söyle.
Bir köy bulalım. Öyle. Ve köy çıkmaz.
Ne?
Köy bulayım. Sonra orayı yağmalayalım. Sonra bitirelim.
<sighs> Olur.
Nasıl? Hadi düzgün şeyler çıksın. Köy çıksın.
Berat direkt köy bulma taktiğini yapalım mı? Tamam.
Yani kendi lan 3 tane Erdem.
Arkadaşlar ben bu oyunun hacker'ıyım.
Yani Game moddasın Erdem. Herkes biliyor.
Ben daha çok hacker'ım.
Köy. Köy çıkarttık. Köy çıksın artık. Yeter. En azından yıkılmış bir portal çıksın.
Yeah boy.
Ne oldu?
Buldum sonunda.
Ya Erdem ışınlandı mı?
Hayır lan köy değil, köy değil.
Ne buldun?
Sancağı olan.
He.
Hı.
Çık artık ya.
Lan. Çöl.
Köy mü?
Çöl.
Ha. Berat piramit var mı baksana. Yeah! Berat kötü lanet.
Adam yumruğunla mı öldürdün?
Hayır. <laughs> Berat.
Ha? Baskın.
Baskın yemek isterim. Baskın isterim.
Lan. Maden.
Oh. Arkadaşlar oyun çok kasıyor.
O kadar gittim. Boşuna Erdem.
Berat.
Bizim bulduğumuz köyden başka bir köy buluruz. Acil. Ya da söyleyeyim hemen.
Berat.
Arkadaşlar 5 like yok. 4 like gelince bu videoyu yarın ne yapacağız biliyor musunuz?
Bilmiyorsunuz tabii ki arkadaşlar. Yarın eğer Berat söylesin arkadaşlar.
Tabii tabii. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söylüyorum. Yarın ev kapışması yapacağız.
Söyle.
Ama bu serverda değil.
Hangi serverda?
Bu serverdan açtığımız bir önceki serverda. Kapatmadıysanız tabii.
Berat biz o server'ı kapattık.
Hani mine elmas şey oldu.
Hı hı. Direkt kapattık.
Tamam. O zaman başka server açarız. Orada ev kapışması yaparız. Üçümüz beraber. Mahir, sen, ben.
Game mode'da yapıyoruz değil mi?
Hı hı. Tabii game mode'larda. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu